Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün altı Haziran Perşembe. Radyo Kassel'den merhaba. Dün A F D parlamento grubunun vatandaş parası yardımının temelden değiştirilmesi önerisi reddedildi. Irkçı faşist A F D Partisi'nin meclis grubu Avrupa Birliği vatandaşları ile Avrupa Birliği dışından gelen yabancılara ödenen vatandaş parası yardımının kısıtlanmasını talep etti. Buna göre beş yıllık oturma izni olmayan, beş yıl boyunca yaşamını idame edecek gelire sahip olmayan ve yeterince Almanca bilmeyen yabancılara vatandaş parası verilmeyecek. Vatandaş parası alınabilmesi için Avrupa Birliği dışından gelen yabancıların en az beş yıllık süresiz oturum iznine sahip olmaları kural haline getirilecek. Genel olarak ise vatandaş parasının sadece on iki ay boyunca ve çalışma yaşamı boyunca sadece beş yıllık toplam süre için verilecek. Irkçı faşist A F D Partisi böylece Almanya Almanlarındır sloganını Alman devletinin parası sadece Almanlara biçiminde ama sinsi bir biçimde Almanlar için de kısıtlama getirerek iktidara gelmesi durumunda sermayeye hizmet etmek için neler yapabileceğini açıklamış oldu. Haberlere göre Filistinli tutuklular İsrail'de çok ağır kötü muameleye maruz kalıyor. Dün İsrail Yüksek Mahkemesi'ne çeşitli insan hakları birliklerinden gelen bir dilekçeyi inceleyen sorumlu savcı yüzlerce mahkumun kademeli olarak başka bir askeri hapishaneye nakledileceğini açıkladı. İsrail'in güneyindeki Sde Teiman İsrail askeri üssünde neler oluyor? Bazı doktorlara göre yüzlerce Filistinli savaşçı çölün ortasında çadırlarda esir tutuluyor. Hatta bazıları hayatını kaybetti. Bir doktor çadıra girdiğimde elleri ve ayakları bağlıydı. Oradaki herkesin gözleri bağlı ve çıplaktı dedi. Arte Jurnal'da yer alan habere ve isminin açıklanmasını istemeyen doktora göre mahkumlara bu şekilde davranılması etik ilkelerimize aykırı. Onlara bu şekilde muamele etmek bizim açımızdan kabul edilemez ve günlerce hiçbir şey göremeden öylece kalıyorlar. Bu en iyi ihtimalle psikolojik işkencedir ama bence bu fiziksel işkencedir.
İsrailli doktor ayrıca mahkumların yeterli tıbbi bakım alamadığını, yönetimin yaralıların yeterli tedavi görmemesi için birçok engel koyduğunu da söyledi. Ancak kötü muamele iddialarını reddeden İsrail ordusu her türlü suistimalin cezalandırılacağını ileri sürüyor. Dün sabah çeşitli İsrailli insan hakları birlikleri Kudüs'teki Yüksek Mahkeme'ye gözaltı merkezinin kapatılmasını talep eden bir dilekçe sundu. İnsan Hakları Örgütü sözcüsü Livne, savaştayız. Zor zamanlardan geçiyoruz. Eğer gerekliyse bu Filistinli savaşçıların gözaltına alınmasına karşı değiliz. Sadece bu gözaltıların uluslararası hukuk tarafından belirlenen asgari standartlara uygun olmasını talep ediyoruz dedi. İsrail Yüksek Mahkemesi önümüzdeki pazartesi günü karar verecek. İsrail ordusunun Gazze şeridine yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana düzenlediği saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısı son yirmi dört saatte altmış sekiz artarak otuz altı bin altı yüz elli dörde yükseldi. Değerli dinleyiciler, küresel ısınma her zamankinden daha hızlı artıyor. Yeni bir rapora göre hala çok fazla zararlı sera gazı saldığımız için bir buçuk derece hedefine yaklaşılmış durumda. Hindistan'da yer yer elli dereceyi aşan, yaşamı tehdit eden sıcaklıklar, Güney Almanya'da büyük sel baskınları ve İspanya'nın bazı bölgelerinde aşırı kuraklık yaşanıyor. Bunların hepsi insan yapımı iklim değişikliğinin bir sonucu. Tanınmış bilim insanları küresel ısınmanın her zamankinden daha hızlı ilerlediği ve bir buçuk derece hedefinin sürdürülmesinin pek mümkün olmadığı konusunda uyarıda bulunuyor. İnsanlar çok fazla sera gazı salmaya devam ediyor. Örneğin uluslararası hava trafiğinde pandemi sonrası yolcu sayısında yeniden rekorlar kırılıyor. Bir bilim dergisinin haberine göre bu yıl yaklaşık beş milyar yolcu bekleniyor. Gezegenimiz on yıl öncesine göre çok daha hızlı ısınıyor. Bu gidişle Paris İklim Anlaşması'nın küresel ısınmayı bir buçuk dereceyle sınırlandırma hedefine ulaşılması mümkün görünmüyor. Zaten bir virgül üç derece seviyesindeyiz. Dolayısıyla son derece güçlü ve hızlı harekete ihtiyacımız var. Sera gazı emisyonlarımızı küresel çapta ve önemli ölçüde azaltmalıyız.
Çalışma iki bin yirmi bir tarihli son Dünya İklim Raporu'nun güncellenmesinden ibaret. elli yedi tanınmış uluslararası araştırmacıdan oluşan yazarlar dünyanın beklenenden daha hızlı ısındığını tespit etti. Araştırmacılara göre en fazla sera gazını fosil yakıtların yakılması, ormansızlaştırma, bazı tarımsal faaliyetler ve çimento sanayisi üretiyor. Mevcut emisyon seviyelerine sadık kalırsak beş yıl içinde bir buçuk derece sınırını aşmış olacağız. Her şeyden önce sera gazı emisyonlarımızı azaltmalıyız. Sıfır net emisyona ulaştığımızda yeni dünyanın emebileceğinden daha fazla sera gazı emisyonu kalmadığında küresel ısınma duracak. Ancak bundan çok uzaktayız. Toplam emisyonlar her zamankinden daha yüksek. Panama'nın yağmur ormanları ülkenin ürettiğinden daha fazla karbondioksit emiyor. Yine de iklim değişikliği oradaki insanları çok etkiliyor. bin üç yüzden fazla adalı yükselen deniz seviyesinden kaçmak için ana karaya göç etmek zorunda kaldı. Değerli dinleyiciler, son haberimiz beslenme ile ilgili. Dünya çapında beş yaşın altındaki dört çocuktan biri ciddi gıda yoksulluğu yaşıyor. Birleşmiş Milletler Çocuk Fonu UNICEF bunun yüz seksen milyondan fazla çocuğa karşılık geldiğini açıkladı. Birleşmiş Milletler Çocuk Fonu UNICEF'in yeni raporuna göre beş yaşın altındaki dört çocuktan biri yetersiz beslenme sorunu yaşıyor ve yaşamı tehdit eden yetersiz beslenme riskiyle karşı karşıya. Bu dünya çapında tanımlanmış sekiz gıda grubundan en fazla ikisini tüketen yaklaşık yüz seksen bir bin milyon bebeğe karşılık geliyor. Bu gruplar arasında anne sütü, tahıllar, meyve ve sebzeler, et veya balık, yumurta ve süt ürünleri yer alıyor. Beslenme açısından yetersiz olduğu düşünülen bu çocukların çoğu yalnızca anne sütü veya süt, pirinç, mısır veya buğday gibi nişastalı temel gıdaları tüketiyor. Bunların yüzde onundan azı meyve ve sebze yiyor ve yüzde beşten azı yumurta, balık, kümes hayvanları veya et gibi besin açısından zengin gıdalar tüketiyor. Günde yalnızca iki besin grubunu, örneğin pirinç ve biraz süt yiyen çocukların ciddi yetersiz beslenme türlerinden mustarip olma olasılığı iki kat daha fazla. Raporda artan eşitsizliklerin, çatışmaların ve iklim krizinin gıda fiyatlarını ve hayat pahalılığını rekor seviyelere çıkardığı uyarısı yer aldı.
Dünya çapında etkilenen yüz seksen bir milyon çocuğun üçte ikisi yalnızca yirmi ülkede yaşıyor. Bunların altmış dört milyonu Afrika ve Güney Asya'da. Rapora göre Afrika'da beş yaşın altındaki her üç çocuktan biri ciddi gıda yoksulluğu çekiyor. Aşırı derecede işlenmiş gıdalar sorunun bir parçası. Ancak rapora göre çocukların yetersiz beslenmesinin tek nedeni düşük hane geliri değil. Orta sınıf veya varlıklı hanelerdeki kız ve erkek çocukları da etkileniyor. Ebeveynlerin çocuklarına besleyici gıda seçenekleri sunması ve olumlu beslenme uygulamalarını hayata geçirmesi giderek zorlaşıyor. Bunun temel nedenlerinden biri ucuz, besin değeri düşük, sağlıksız ve aşırı işlenmiş şeker içeriği yüksek gıdaların ailelere agresif bir şekilde pazarlanması ve çocuk beslenmesinde yeni standart haline gelmesi. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saate buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.